Buyurun doktor bey. Buyurun.
Yıllardır Mukaddes'i böyle görmemiştim. Uzun bir dejavu yaşıyor gibiyim.
<laughs> Ne dejavüsü anneciğim? Basbayağı basibadel mevt.
O ne baba?
Resurrection oğlum. Diriliş.
Vallahi ben çocukluğumda annem işte resim yapardı. Resmen o dönemlere geri dönmüş gibi.
Ha, gençliğinde çok yapardı. Sonra küstü. Ben soramadım niye küstün diye. Şimdi böyle onu şövalye karşısında görünce bir garip oldum tabii.
Doktor bey, ben bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Siz Mukaddes Hanım'ın ayarlarıyla mı oynadınız?
Ne gibi?
Yani demek istediğim şu. E, acaba hmm, böyle hipnoz yöntemiyle ya da farklı başka yöntemlerle onun anılarını silmiş ya da değiştirmiş olabilir misiniz?
Yok. Bu tamamen Mukaddes Hanım'ın seçimi. Kendisi tedaviyi kabul etti. Bizim de işimiz kolaylaştı.
Peki annem tamamen iyileşti mi şimdi?
Böyle durumlarda e, tamamen iyileşti demek pek mümkün olmuyor. Ama Mukaddes Hanım şu ana kadarki bütün testleri geçti.
Ki doktor bey, bir ay bu iş için biraz kısa bir süre değil mi?
Bize göre yeterli. Ama yapmamız gereken son bir test daha var. Tedavisinin son aşamasını bugün burada gerçekleştireceğimiz testle tamamlayacağız.
Bugün burada derken yani evde mi?
Yani klinikte değil mi?
Mukaddes Hanım'ın kendisini rahat ve güvende hissetmesi için bu testi doğal ortamında yapmak istedim.
Mukaddes kedi gibidir zaten. Doğal ortam olması önemli.
Bu testi de geçerse Mukaddes Hanım'la ilgili net bir şeyler söyleyebiliriz.
Peki doktor bey, bu test tam olarak ne?
Ne, ne oluyor ya? Niye herkes bana bakıyor?
Önce doktor bey baktı ondan.
E, yani o, o şey deyince ben de o yüzden baktım.
Zeynep Hanım, Mukaddes Hanım'ın tedavisinin son aşaması sizinle yüzleşmek.
Buna hazır mısınız?
Ne?
Hayır, hazır değil. Hazır değiliz efendim.
Fatih'ciğim bir dakika.
Hayır hayatım, olmaz.
Hayatım bir...
Olmaz ya, ben karımı tehlikeye atamam.
Fatih bir sus. Bir dur, doktoru dinleyelim. Bakalım tehlikeli bir şey mi değil mi? Bir dinle.
Olmaz öyle şey. Benimle yüzleşsin, olmuyor mu?
Olmaz Fatih Bey. Zeynep Hanım yalnız gitmeli. Yanında siz veya başka birisi olursa Mukaddes Hanım numara yapabilir. Biliyorsunuz kendisi bu konuda çok iyi.
Tamam, gerisinde dururuz biz.
Bizi görmemeli.
Yani saklanırız bir yerlere, olmuyor mu?
Göremeyeceği bir yerden izleyeceğiz.
Teyze, annemin yanında kesici bir alet bir şey yok değil mi?
Ay yani şimdi ne bileyim yavrum ben, annen bu yani.
Bu kadar merak etmeyin. Bir şey olmayacak, korkmayın.
Niye olmayacak Zeynep ya?
Aşk olsun Fatih. Unutuyorsun bazen kiminle evli olduğunu. Ben de sonuçta bugüne bugün Zeynep Taşkın Şekercizadeyim. Bu eller armut toplamıyor. Ne yapıyoruz doktor bey? Mukaddes Hanım.
Zeynep'ciğim,
Nasılsınız?
mahcup.
İyi değilsiniz yani.
Yüzüne bakacak cesareti kendimde bulamıyorum yani.
Estağfurullah Mukaddes Hanım ya demeyin öyle lütfen.
Zeynep'ciğim, çok utanıyorum ben.
Hı.
Hayır bazen düşünüyorum da ben nasıl bu kadar kötü olabilmişim? Neden sana bu kadar kötülük yapabilmişim?
Mukaddes Hanım yani...
Hayır beni affedeceğini bilsem ben senden özür dileyeceğim ama...
Mukaddes Hanım, madem bu kadar pişmansınız, madem bu kadar mahcupsunuz, geçmişte yaşadığımız her şeyi bir kenara bırakalım. Unutalım. Bu affetmek, af dilemek falan. Bunlara da hiç gerek yok. Sonuçta ben sizin gelininizim ve biz bir aileyiz.
Zeynep ne olur hatırlatma. Hele yani gelinim olduğunu düşününce yaptıklarımdan daha da çok utanıyorum ben. Hayır insan yani yedi kat yabancısına yapmaz bu kadar kötülük. Kaldı ki sen benim gelinimsin yani çocuğumun.
Temas yok Zeynep, ne yapıyorsun?
Fatih dur oğlum.
Dur, iyi görünüyorlar Fatih.
Zeynep, bana sarıldın.
Evet.
Yani beni seviyorsun.
Evet Mukaddes anne. Her şeye rağmen seni seviyorum.
<laughs> Sen bana anne de dedin.
Evet anne dedim.
Ay annem. Annem. <laughs> Canım çok özür dilerim senden yaptıklarım için. Çok özür dilerim. Affet beni ne olur.
Hiç önemli değil. Hepsini affettim gitti.
Anne!
Yavrum gel canım. Gel bir tanem. Gel güzel oğlum. Gel çocuğum.
Gözlerime inanamıyorum.
Aa, niye inanamıyorsun yavrum? Daha önce yapmam gereken şeyi şimdi yapıyorum işte. Ay, gelinime sarılıyorum. <laughs>
Ama ben kıskanırım.
Ay kıskanma papatyam. Sana da sarılırım ben.
Doktor bey, size ne kadar teşekkür etsem az gelir. Sağ olun, var olun.
Rica ederim Fehmi Bey. Mukaddes Hanım'ı tekrar topluma kazandırmanın mutluluğu inanın yetip artıyor.
Sağ olun.
Ailemi bir arada mutlu olarak gördüm ya. Bundan sonra ölsem de gam yemem.
Aa, anneciğim, ayol o nasıl söz? Allah gecinden versin ayol. Ne diyorsunuz siz? Aa, sizinle yapacak daha çok işlerimiz var. Canım kızım. Canım, canım. Canım. Ay <laughs> içim öyle bir coşkuyla doluyor ki Fehmi, yani herkesi ayrı ayrı böyle içime sokasım var biliyor musunuz? Ay ne diyeceğim?
Canım.
Fehmi hep birlikte böyle ailece bir yere gezmeye gidelim mi?
Olur hayatım.
Anneciğim sen nereye istersen oraya gidelim.
Ha, tamam. Aa bak ne diyeceğim, sen yatı hazırlat. Hep birlikte boğaz turu yapalım. <laughs> Ay çok güzel olur değil mi? Yeriz, içeriz, eğleniriz.
Tamam hayatım, tamam.
Ay harika olur. Hadi Fehmi ara.
Ben Mustafa'yı arayıp e, gerekli talimatı vereyim, yatağı hazırlasın. Hadi siz de hazırlanın.
Hadi hadi. Hadi Sultan. Cango hadi gidiyoruz, Boğaz'a gidiyoruz. Cango. Annem gelsene annem, giyineceğiz. Ay Cango. Annem neredesin? Boğaz'a gideceğiz diyorum. Aa. Mukaddes. Mukaddes.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.